Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda sizlerle bir haftada ne kadar kazandığımı inceleyeceğiz. Videonun başında gördüğünüz gibi hesabımızdaki bakiye bir lira seksen dört kuruş. Bakalım videonun sonunda kaça çıkacağız. İyi seyirler. İlk çekim yapacağımız sitemiz Gain G G. Gain G G'yi daha önceki haftalardan hatırlıyorsunuzdur. Ne yaptım siz yokken? Günlük kırk kırk oradan topladım. İşte iki tane de küçük anket geldi. Onları hallettim. Yani çok bir şey kazanamadık ama dediğim gibi çok özen göstermedim bu hafta bu siteye. Şimdi size birkaç ipucu vereceğim. Size verdiğim bu linkten giriş yaparsanız size yüz coin para geliyor. Yani yüz coin derken işte on cent gibi düşünün. Ardından tekrardan Earn kısmına geliyorsunuz. Yine Gain G G kısmına gelin. Burada Twitter'dan takip edin. elli coin buradan. Steam gruplarına katılın. elli coin de buradan, toplam iki yüz coin'iniz olacak. Bunu hemen çekebilirsiniz. Yani yaklaşık bir buçuk lira gibi bir miktar ediyor. Şimdi ben kendim çekeyim. Ben de çekeyim. Ben Litecoin çekeyim. Coinbase mailimize çekelim. Bir saniye. Evet. Miktarı girelim. beş yüz. Onaylandı. Gerçi pardon. Onaylandı derken çekim başarılı. Yönetici kısmından biri onayladıktan sonra hesabımıza geçecek. Şimdi ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz ise EarnSkins G G. Bu site internetten kazanç siteleri arasında en sevdiğim site. Bu sitede bu hafta üç bin sekiz yüz yetmiş sekiz coin kazandık. Yaklaşık dört dolar diyebiliriz. Şimdi çekim kısmına gidelim. Şurada gördüğünüz sepet, sepet kısmına gelin. Son videomuzdan bu zamana çekim yöntemlerini gayet arttırmışlar. Ben nereden çekeceğim? Ben Coinbase mailime çekmek istiyorum. Öncelikle Ethereum çekelim. Bildiğiniz gibi Coinbase mailinize çekerseniz herhangi bir kesinti olmuyor. Ancak direkt menüden gelip yani şuradan Bitcoin veya Ethereum çekerseniz çok büyük kesintiler var. Bu bu siteyle alakalı değil. Yani şu an günümüzde Ethereum'a talep fazla olduğu için fee dediğimiz şeyler yani kesintiler yüksek. O yüzden Coinbase'e çekin. Coinbase'ten Litecoin çekebilirsiniz. Yani banka hesabınıza çekmek için parayı. Onları da anlatacağız ilerleyen zamanlarda. Şimdi buradan Ethereum diyorum. Hepsini çekelim. üç bin sekiz yüz yetmiş sekiz. Mailimi gireyim.
Withdraw'a basalım. Evet. Talebimiz oluşturuldu. Bakalım ne zaman onaylayacaklar. Gerçi Jax da buradaymış. Yani bu Jax dediğimiz adam bizim talebimizi onaylayacak kişi. Şuradan son bir iki söylemek istediğim şey var. Size vereceğim max kodunu kullanarak iki tane X var. elli puan kazanabilirsiniz siteye ilk girişinizde. Sonra gelin buraya Earn Skins kısmına. Bildirimleri etkinleştirin. Steam gruplarına katılın. Twitter'dan takip edin. Bunların hepsini yaptığınızda on sentiniz olmuş olacak. Yani bedavadan yapabilirsiniz normal kazançlarınızın üzerine ek olarak. Şimdi diğer sitemize geçelim. Bugünlük son sitemiz ise FreeSkins. Bu hafta en çok uğraştığım site FreeSkins oldu. Gerçekten bayağı vakit harcadım. Hangi uygulamaları tamamladım diye sorarsanız buradan gördüklerim kadarıyla, gerçi bunlar benim tamamladıklarım değil, bize önerilen teklifler. Guns of Glory'nin iki bin dört yüz coin veren görevini tamamladım. Bir de şunu söyleyeyim, bende isim bonusu aktif olduğu için buradaki gösterilen miktarları yüzde beş fazladan alıyorum. Siz de isminize freeskins nokta com ekleyerek, tabi Steam'deki isminize freeskins nokta com ekleyerek yüzde beş fazladan kazanabilirsiniz. Guns of Glory'yi tamamladım. Lords Mobile'in kent merkezini on birinci seviyeye çıkarmanızı istediği görevi tamamladım. bin sekiz yüz coin veriyordu. Seviye iki canavarları vurmanızı istediği görevi tamamladım. Bu da dokuz yüz altmış diyor ama işte bin coin gibi düşünün yüzde beş bonusla. King of Avalon'u tamamladım. üç bin yüz, üç bin iki yüz de buradan geldi. Your Survey'sin sekiz yüz, burada sekiz yüz diyor ancak isim bonusuyla birlikte dediğim gibi sekiz yüz kırk sekiz yüz elli coin veren anketlerinden on tane tamamladım yaklaşık. Yani yirmi bir bin üç yüz üç coin'e ulaştık. Bu da bildiğiniz gibi değeri yirmi bir dolar. Direkt çekmeden önce şunu yapalım. Bir önce diğer sitelerden çektiklerimiz gelmiş mi? Ona bakalım. Coinbase'e geçmeden önce sitede çekim talebinizin tamamlandığını gösteren bildirimi size göstermek için siteye geçtiğimde bu bildirimi gördüm. Yani çekim talebiniz gerçekleşti diye. Bu da demek oluyor ki paramız gönderildi. Hemen Coinbase'e bakalım. Evet, Coinbase'e gelmiş. Bir Litecoin çekmiştik. O gelmiş. Evet, beş yüz coin çekmiştik. Onu yollamışlar. Bir de yirmi yedi liralık Ethereum yollamışlar. Çünkü oradan Ethereum çekmiştik. Bu ikisi geldiğine göre şu anki bakiyemizde görebiliyorsunuz zaten. otuz iki lira oldu. Ancak büyük çekim yapmadık. Şimdi büyük çekime geçelim.
Şimdi büyük çekim için Free Skins'e geri döndük. Hemen buradan Withdraw sekmesine gidiyorsunuz. Ben buraya mail adresimi kaydetmiştim. Ethereum adres deyince kesinti büyük. Şu anlık önermiyorum. Coinbase mailime mesela kaç çekelim? En son orada otuz iki lira vardı. Mesela bir üç bin üç yüz çekelim. Evet, adresim doğru. Coinbase mail dedik. Withdraw diyoruz. Başarılı. Yani direkt başarılı. Ne demek oluyor? Hemen geldi. Çünkü biz burada onaylı kullanıcıyız. Kaç vardı? otuz iki vardı. Şimdi kontrol edelim. Evet, elli altı olmuş. Bakın hemen geldi anında. Diğer parçaları da çekelim. Şöyle bir sekiz binlik çekelim. Şöyle parça parça çekmek nedense daha iyi oluyor. İyi hissettiriyor. Tamam. Bu da geldi. Sayfayı yenileyelim. yüz on iki olduk. Mükemmel. En son kaç kaldı? on bin üç kaldı. Mail adresimiz doğru. Gönder diyorum. Evet, üç kaldı. üç de bir sonraki videoya kalmış olsun. Sayfayı yenileyelim. En son yüz on iki vardı sanırım. Ve yüz seksen üç olduk. Gerçekten bir hafta için çok güzel bir kazanç. üç lirası önceden kalmıştı desek bir haftada yüz seksen lira kazandık. Yani hiç de fena bir rakam değil. Özellikle çok uğraşmıyorsunuz. Herhangi bir yatırım yok. Anket ve oyunlarla kazanıyorsunuz. Sizlere veda etmeden sitelerdeki kodlarımızı söyleyelim. Bu siteye giriş yaparken ister benim size verdiğim linki kullanın, isterse buraya ge-, promo kod kısmına gelip puan yazıp redeem yazın. Bedava on cent alıyor, alıyorsunuz. Buradan Free Skins kısmına gelince buradan bir Twitter'dan takip ederseniz on beş, on beş cent olur. Yani yaklaşık bir lira oradan. Dediğim gibi Earn Skins'ten de yaklaşık bir on cent de oradan kazansanız Burada da on cent veriyor kodumu kullanınca veya linkten girince. Yani siz de hiçbir şey yapmadan yaklaşık iki lira civarında bir şey kazanacaksınız. Bence uygulayın. Ufaktan başlayın. Hani daha fazla kazandıkça size günlük verdiği miktarlar da artıyor. Ben burada günde üç sent üç sent kazanıyorum. Evet, çok az ama sadece girip bir tıklayıp çıkıyorsun. Öyle söyleyeyim. Hani on saniyeni bile almıyor. Burada üç sent, burada dört sent, yedi. Yani günde elli kuruş elli kuruş bedavaya buradan geliyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.